Gecelerden sorarlarsın seni nasıl sevdiğimi. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Sevdalanmışım yalan mı? Sevdalanmışım yalan mı? Yalan mı yar, yalan mı? Yalan mı kız, yalan mı? Seni öptüm, yalan mı? Seni sevdim, yalan mı? Yalan olsa arar mıydım? Kurda koşan sorar mıydım? Gecelerden aya serhoş, içer içer sızlar mıydım? İçip içip ağlar mıydım? Yalan mı yar, yalan mı? Yalan mı soysuz, yalan mı? Seni öptüm, yalan mı? Seni sevdim, yalan mı? Yalan olsa nar mıydım? Kurtan, kuştan sorar mıydım? Gecelerden aya serhoş içer içer gezer miydim? Yalan mı kız, yalan mı? Yalan mı hey soysuz, yalan mı? Seni sevdim, sana sarıldım, seni öptüm gönler yalan mıydı? Yalan mı?